Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selamun aleyküm olsun. Şu anda Ohio'dayım. Şirketteyim. Şu anda bir tane yükümüz var. Konteyner. Arkada da bir tane makinemiz var. Onu bağladım. 3 tane strapini attım. Bu konteynerimizi da bağlayacağız. Daha sonrasında yola çıkacak. Umarım Ohio'nun bu eksi yemin ediyorum 20 var. Yani her şey buz tutmuş. Kaç gündür kar var zaten. Şu strapleri falan dün gece çözdüm. Normalde bir tane daha yük alacaktım buradan ama sığmadı trailer'a. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir boşluğum var. Bir tane konteyneri oraya koyduk. Upper deck'imizi şu anda dolu. Arkaya böyle bir makinemizi koyduk. Şöyle straplerini attım. Buraya bir tane şundan attım çünkü orta kısma geldiği için şeyim yoktu. Bunun adını unuttum ya. Ondan yoktu, o yüzden bir tane şöyle bağladım. Arkadaşlar dün bu yükü gidip Ohio'nun Malta diye bir kasabası mı diyeyim, köyü mü diyeyim, oradan aldım. Çok soğuktu. Gerçekten çok soğuktu. Acele acele gittim, acele acele geldim. Çünkü tam yetiştim. Öğlen 12'de kapatıyorlarmış. Ve gerçekten yükü bağlarken falan video bile çekemedim yani. O derece soğuk. Sonra dün gece geldim. Yükleri açtım. Normalde burada bir yük daha vardı. Demir profiller. Önceki taşıdığımız yük zaten biliyorsunuz Walmart'a gidecek, Kaliforniya'ya. İlk önce Kaliforniya'ya bırakıp oradan bu yükü götürecektim Las Vegas'a. Fakat sığmadı buradaki yük. Şimdi Kentucky'de bir tane yük varmış arkadaşlar. Onu alacağım. Şu kısma koyacağız. Orta kısmımıza, boşluğumuza koyacağız. Daha sonrasında ilk önce Kentucky'den alacağım yükü Colorado'ya indireceğim. Colorado'dan da aşağıdan 70'ten yine devam edip Las Vegas'a ineceğim. Cumartesi günü de bu yükü indireceğiz arkadaşlar inşallah. Herhangi bir sıkıntı, aksilik, kaza bela vermezse Allah'ım bu yükü sağ salim teslim edeceğiz. Bu işi yapacağız. Arkadaşlar çok soğuk. Şimdi ben bunları bağladım. Zaten bu hafif bir şey olduğu için 3 tane strap yeter dedi abimiz dün attığım yerde. 3 tane strapimi bağladım. Konteynera çençleri atacağım. Çenlerimi bağlayacağım. Her köşesine bir tane çen atacağım ve hemen çıkacağız. Daha doğrusu hemen çıkamayacağız. İlk önce bir Türk marketine gidip alışveriş yapmam gerekecek. Oradan Walmart'a da uğramam gerekecek ama Walmart'a tırla giderken bir yerde yol üstü uğrarız. Şimdi burada 5 dakika mesafede bir tane Türk marketi var. Bu çenleri bağladıktan sonra hemen arabaya atlayıp oraya gideceğim. Daha sonra gelip hemen çıkacağız arkadaşlar beraber. Şu anda şöyle koyayım. Çenleri de bağlayalım. Umarım gözüküyordur şöyle şu şekilde. Herhangi bir sıkıntı yok gibi. Evet arkadaşlar. Umarım düşmez buradan. Şimdi eldivenlerimizi giyelim. Gerçekten çok soğuk var ya. Ben Ohio'da geçen sene kamptaydım. <laughs> Bu zamanlarda kamptaydım. 20'sinde çıkmıştım. Geçen sene buranın kışını çok fazla göremedim. Ama ondan önceki sene eksi 40'ı gördüğümüzü hatırlıyorum. Yani geldiğim ilk senelerden bahsediyorum. Eksi 40'ı görmüştük. Şu anda da eksi 20 civarlarında çok soğuk bir hava var. Kat kat giyindim. Yükümüzü bağlayacağız. Ondan sonra Türk marketi ve yola koyulacağız arkadaşlar. Şimdi şu çenleri alın geleyim. Arkadaşlar size ilk videoda bahsetmiş olduğum bayındırların yerine kullandığım, ya bunu bugün ben niye isim unutuyorum ya? Bende B12 eksikliği var galiba.
İsmi ne bu güzelliğin?
Selahattin.
Atın adı.
Evet.
Senin isim?
Beyaz Saray.
Amca bambaşkaymış ya.
Bunun ismini unuttum ya. Neyse. Böyle bir demir parçası, bayındır diyelim. Yani ne diyelim. <laughs> Neyse. <laughs> Ulan var ya, bir iş yapıyoruz. Yaptığımız işin ismini bilmiyoruz arkadaşlar. Dediğimi yapın ama yaptığımı uygulamayın tarzı bir şey derler ya. Şaka bir yana sıkıntı yok. İşimizi biliyoruz. İsmini bilmesek de olur. Şimdi arkadaşlar şuradan şu şekilde hemen çencimi bir tanesini geçireceğim. Kancanın birini geçireceğim buradan. Şu çenç kısımlarından geçirdim.
Dün normalde bunu şu tarafa bağlamıştım. Ortalamışlardı dün yükü koydukları yerde ama oraya güzel bağlamıştım. Şimdi şöyle bir şey yapsak, şöyle yapsak. Çünkü dört bir yanından gerdirmemiz gerekecek. Bunu böyle, onu öyle almam gerekiyor da işte upper tech'te kaldığı için bir şekilde yine bağlayacağız ya. Sıkıntı yok. Şimdi diğer ucunu da alayım. Diğer ucunu da şöyle birini buradan geçirsem, birini de şöyle geçirsem. Yok. Tam tersi yapayım. Şu fazlalığı şöyle atsak. Telefonumuz çalıyor. Bu hiç iyi olmadı. Alarmış. Kalktım ben. Çok oldu kalkalı.
Anam beni doğuştan star doğurmuş.
Çok sıkıntılı bir yerde ya. Açımızı değiştirdik. Çünkü arkama alıyordum kamerayı. Dostlar şimdi buraya yük bağlayacağımız için yükü de engellemek istemiyorum onu bağlarken. Büyük ihtimal bunu bile açmamız gerekebilir. Şu tahtaları. Şimdilik bağlayayım da bir Kentucky'ye kadar bir gidelim. Bakalım orada ne olacak. Şimdi şu açıda. Şimdi mantık şu dostlar. Şimdi şöyle ya. Bunu şu şekilde kapatacağız. Evet. Şöyle. Soğuktan var ya çalışamıyoruz ya. Arkadaşlar şu anda ben bunu bağladım. Görmüş olduğunuz gibi kasketi şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Şu zinciri de böyle doladım. Buraya banç atacağız. Yolda giderken açılmasın diye. Nerede eldivenimiz? Eldiveni arabada unuttuk. Oğlum var ya. Allah. Var ya çalışırken ısınıyorum. O yüzden hareket ediyorum. Dostlar şimdi bu konteyner aslında tam upper tech'e uydu. Tam bunun boyutundaymış neredeyse. Fitimiz de iyi. Sıkıntımız yok. Yüksekliği de iyi. Şimdi şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle buradan geçirdim. Buradan buraya geçirdim ve bunları tutturdum. Şimdi bara takıp hemen çencimi sıkacağım. Evet. Ah, gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde. Size ilk videoda, yani bir sene ara verdikten sonra ilk videoda söylemiştim size nasıl bağlandığını göstereceğim demiştim. Hatırlarsanız izleyenler vardır. Bu şekilde bağlanıyor şu anda. Şu çenci de ben içine attım. Şöyle bir boşluk vardı. Bunu attım. Yine buraya punch atacağım. Yolda giderken açılmasın diye. Bakarsanız arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Ya aslında bunu bu tarafa gerdirdim. Bunu da normal şartlarda böyle gerdirmem gerekiyor ama şu anda olabilecek en iyi çözüm buydu. Bunu yaptım. Yapacak bir şey yok. Çok ağır değiliz ama sıkı oldu yani, sıkı olacak ki daha diğer tarafa da iki tane zincir atacağım. Herhangi bir sıkıntım olmayacak. Şimdi o tarafa geçelim. Bu taraf bitti. Burada zincirlerim var. Zincirleri alacağım. Şunu da alayım. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafta hemen aynı şekilde yapacağım. Lan oradan geçseymişiz keşke. Neyse. Yine telefonu çalıyor. Evet. Hemen işimize bakalım. Eldivenler de kötü oldu iyice, ıslandılar falan. Daha güzel bir eldiven almak lazım. Şimdi şunu şuradan yine geçiriyorum. Bunu taktım. Şunu da şuradan.
Hazır. Şu kısmı içeriden geçmesi lazım ama çok önemi yok. Şimdi ne tarafa yapacağız? Şöyle kapatacağız. Tamam. Evet. Şimdi bar lazım. Barı nerede bıraktık? Barı orada bırakmışız. Aralardan geçerim. Darbukamı çalarım. Bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan geçerim arkadaşlar.
Çok korkunç şifreyim de şifreyim ya. Bildiğin gibi değilim Ümit ya, delirdim ya.
Var ya bu soğukta kapıda kalanlara Allah yardımcısı olsun inşallah. Soğuktan konuşamıyorum bile arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk. Yani bir de mantıklı bile karar veremiyorsun ya soğukta. Baksana şunu takamıyorum ya. Yukarı çıksam daha rahat olabilir. Şimdi sıkıştıracağım bunu. Çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Evet. Oo, 5000 mile git. Garanti. Aa, garanti. <laughs> Dur iyi, bir dakika. Böyle olması iyi oldu, bir dakika. Şurası attı. Ha, şu kısmı az. Şu kısmı sıkışmış. Fail. Fail benle beraber gördünüz arkadaşlar. Dur şimdi şunu bir açayım. Bir daha üstten alalım. Altta şu zincir araya sıkışmış. İyi oldu aslında. Heh, şimdi. Bu arada arkadaşlar Yardta geldik. Flatbed'i bıraktık. Biliyorsunuz bir önceki yükte flatbed'i almıştım. Step'teki Ömer'e vermiştim. Şimdi değiştirdik yardta. O flatbed'le bayağı bir yol gittim yine. Karda marda kaldık. Bir şeyler oldu. Bir sürü şey yaşadık. Evet. Bar yardımıyla bile olmuyorsa eğer zinciri çıkartıp dediğim gibi bir öncekinden alabiliriz. Bir önceki zinciri, bir öndeki zinciri kullanabiliriz yani. Ah, yok. Olmuyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim, yakınlaştırayım. Bak şimdi. Şuradan aldığımda bar yardımıyla bile kapanmıyor. Tamam mı? Bir öne aldım. Bir öne alınca aslında var ya, bir tane daha barım olsa ikisini birbirine takar sıkabilirim. Bir tane daha barım var. Bir tane daha barım olması lazım. Önceki trailer'da mı kaldı? Bir tane daha bar olması lazım. Bir tane daha bar bulamadım maalesef. Arkadaşlar ya şimdi bulurum da sıkıntı yok. Bir önceki ne yapacağım? Ah. Ya çıkmazsın girmezsin ya. Böyle bir şey olamaz ya. Allah Allah. Evet dostlar, hallettim. Bu kısım beni bir tık uğraştırdı. Çünkü alıyorum. Bu sefer gergin olmuyor. Bu sefer diğerin bir üst katı, yani şu zincirin bir üstünden alıyorum. Bir üstünden aldığımda da yani barla bile gelmiyor. Şimdi hallettim. Hadi. Ah yes. Al işte. İşte bu. Sapı sağlam yaptım. Punchlanmaya hazır. Arkadaşlar bir tane kaldı. Kameranın şarjı yine bitti. Güzelce doldurayım ben onu. Kendi şarj cihazını unutmuşum. Onu da alacağım evden hızlı bir şekilde. O yüzden orijinal olmadığı için çok hızlı bir şekilde dolduruyor, çok hızlı bir şekilde bitiriyor. O yüzden diğer tarafı ben bağlayayım. Sonra yola çıkacağız. Görüşürüz yolda. Ben yola çıktım. Şu anda bir 50 mil yol geldim. Restoranda hemen tuvalete gidip yükleri kontrol ettim. Açık dorse yaparken ilk 50 milde yükünüzü kontrol edin. Çıktıktan sonra 50 mil geçtikten sonra. Daha sonrasında 100 mil geçtikten sonra bir daha kontrol edin. 150 mil geçtikten sonra bir daha kontrol edin arkadaşlar.
Daha sonrasında gözünüz kapalı gidin yani. Hiçbir sıkıntı olmaz. Denendi, onaylandı yani. Şu anda bir 50 mil geldim. Zaten Kentucky'ye 150 millik yolumuz vardı. Kentucky'de kontrol ederim. Zaten 100 milim kaldı. 100 milde de Kentucky'de zaten yükümü alacakken bir daha kontrolümü yaparım tabii ki. Onları da güzelce bağladıktan sonra Colorado'ya doğru yola devam ederiz arkadaşlar. Şimdi yola çıkalım. Haydi bakalım. Var ya, yemin ediyorum saç baş soğuktan şapka takıyoruz. Bir yandan terliyoruz. Vallahi var ya, hasta olmasak iyi, yemin ediyorum var ya. Çok dikkat etmek lazım. Vitaminlerinizi almak lazım. Sabahları size onları da göstereceğim arkadaşlar. Tırcının eczacı dolabı nasıl olur onu göstereceğim. Ne vitaminler alması gerekiyor, nasıl takviyeler alması gerekiyor. Kendimce kullandıklarımı size göstermeye çalışırım. Kullanırsınız veya kullanmazsınız, size kalmış tabii ki. Ben kullanıyorum, faydalarını görüyorum arkadaşlar. Zaten sağlıklı da besleniyorum elimden geldiğince. Hasta olmamak lazım bu soğuk havalarda. Bir de yani sürekli in çık in çık terliyoruz, çıkıyoruz. Çok dikkat etmek lazım. Evet dostlar, yola çıktık. Kentucky'de yük bağlarken görüşürüz. Kentucky'deki yarda geldik. Şu anda demir profilleri koyacağız. Arkadaki iki tane çencimi açtım. Rahatça koyabilmek için ölçtük, biçtik. Umarım sığacak. Bakalım, bunu biraz daha geri çekebiliriz şu makineyi. Bir tık daha geri alma şansımız var. Şöyle şu şekilde. Şimdi burada da İlham abimiz var. Yardım sahibi. Yükümüz de burada. Şimdi yükü koyacağız. Siz de buradan izleyin arkadaşlar. Selamünaleyküm abi. İlk önce şu makineyi arkaya alacağız. Biraz daha mı arkadan koysak şunu? 4-5 fit daha ileri attık. Demir profiller 30 fit geliyor. Burası 25 fit falandı. Şimdi biraz daha arkaya aldık. Umarım sığacak. Zaten 3 tane büyük var. Yani uzunluğu daha uzun var. Efendim abi? Tamam. Tamam. Şu söktüğümüz ipleri hemen geri takalım. Kamerayı nereye koyduk var ya. <laughs> Geldim. Geldim. Evet dostlar, biraz öne aldım. Şimdi şuradan izleyelim. Gel gel. Geçmiyor abi, biraz sola. Öne alabiliyor musun? İnceleyip sıkı dokuyoruz arkadaşlar. Var ya. <laughs> Çok iyi burası abi. Aynen. Good good. Abi bu tarafı biraz daha gidebilirsin. Tamam. Veriyor musun abi? Orada aç. Soktum abi, soktum. Şu straplerimi hazırlayayım da altındakileri strap atarız. Güzel abi. Atayım mı altına? Arkaya mı gideyim? Tahta mı? 3 tane. Olmaz mı? Olmaz. Bunun gibi mi? Bunun gibi. Tamam. Alman lazım. İşimiz bu kadar arkadaşlar. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Hatta var ya hala yer var ya hala. Abi bunu alabilirsin bak. Arkası kalama. Bunu alabilirsin biraz. Baksana şuraya. Biraz. Öne mi? Duyamadım abi. Açık açık. Yok bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam. Çok az abi, çok az. No no no. Arkaya. Back. Good. Eyvallah abi, sağ ol. Tamam. Tamam öyle. Abi benim borcum ne sana? 250. Ben bilmiyorum abi vallahi, onu ben alıyorum gidiyorum. He tamam abi, sen o zaman şirkete yaz. Onlar kessin hesabından. Geçen de öyle oldu. Karışmadı bir şey. Öyle kesinler hesaplar. Eyvallah abi, sağ olasın. Evet dostlar, vallahi var ya öyle bir koyduk ki. Şuna bir bakın ya bir bakın ya bir bak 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 ya. Milimi milimine bak, şuraya bak bir. Tamam mı? Bir de şuraya bak. Bir de buraya bak hele. Evet dostlar, şimdi ben strapleri atacağım. Buna kaç tane strap atayım? Buraya bir atarım. 1, 2, 3, 4, 4 strap yeterli. Tarpı da atacağım. Tarpın da bir tane strap atarım. 5. 4-5 tane strap atarım yeterli arkadaşlar. Şimdi ben bağlıyorum. Yine şuradan bir yerden izleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Size göstereyim nasıl yük bağlanır dayı. Dayı. Hızlı hallettik. İyi hallettik. Güzel oldu. Temiz oldu. İnce işçilik oldu. Bunu geçirdik. Şu strap'imizi de aldık. Evet. Bu tamam. Şunu sıkabiliriz. Bozuldu ama. Bizim barımız nerede? Şu yaptığım hareket tehlikeli, bak görünmüyor. Arkayı çekmiyor değil mi? Biraz açı değiştirelim. Bakın şu yaptığım hareket çok tehlikeli. Dikkat edin bunu yaparken. Ama bir diş daha atsam atalım. Of of. Bak sese bak. Bu sesi alacaksın. Aldıktan sonra 2000 mil yol git. Sıkıntı yok. Bunu zaten bağladık. Ya bunu atmamın sebebi, normalde strap atabilirdim kalın şu straplerden. Bunu atmamın sebebi şey yok zaten şurada. Ondan dolayı attım da bunu da sıktık zaten. Bunu bir tane daha sıkarım az sonra. Şunları da straplere atacağım. Abimiz dedi ki ilk geldiğimde bu zincirleri attım ya ben şu konteyner için. Çenleri attım ya. Dedi bunu kim yaptı ulan dedi. Dedim abi ne oldu, ben yaptım. Hani sıkıntı mı var? <laughs> Bağlayamamış mıyım falan vesaire sandım. Dedi ki gerek yok dedi bunlara dedi. Niye çenç atıyorsun dedi. Bu çok hafif dedi. Buna dedi strap atsan yeterli olur dedi. Ben de 4 tanesini birden çenç attım. Ne bileyim. Adam alıyor dedi yani. Aslında hafif evet ama şey yaptı sonra. Şu öndekiler kalsın dedi. Önden bir tane de arkadan strap atsan yeterli olur dedi. Şimdi şuraya bir dedik. Diğer taraftan atacağız bunu işte. Ah, demir ayağıma geldi. Ah. Bak bak bak. Strap buz tutmuş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Strap çok sıkıntılı. Doğada şu an ne varsa buz tutuyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum bak. Fıtı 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 fıtı. Evet. Şimdi bu strap'i sizce atabilecek miyim? Arkadaşlar bu sarı strapler uzunluğu daha kısa. Kırmızılar ise uzunluğu fiti daha fazla. Şimdi sizce bu strap'i bu konteynerden geçirebilecek miyim? Zaten geçirdiğimde tepkimi anlaşılır. Bak şimdi. Evet. Sizce tekte geçirebilir miyim bu yükseklikten? Yoksa geçiremez miyim? Şimdi şöyle yapsam daha iyi olabilir. Umarım kaymam, buz da var amına koyayım. Geçirdim, ayağıma takıldı ama hallederim. Dayı sen niye böyle bir şeye girdin ya? Hadi bakalım geç. Var ya tam geçirdim strap'i geçti diye birisi ayağıma takıldı. Ya ip ayağıma takıldı, konuşamadım. Ayağıma takıldı böyle kaldı. Dur bunu hallederim. Bunu hallederim. Uçmadan alalım onu, halledelim de. Bir daha sar. Bir daha uğraşmayalım. Oo merdiven de var dayı. Oo dayı. <laughs> Ya o tarafa değil ya. Vallahi dalga geçiyor bu ip benimle ya. Oğlum şaka mı yapıyorsun dostum sen? Al. En son üste çıktım amına koyayım. Al dayı. Konteynerin üstündeyim şu anda. Bir tane ip beni nasıl uğraştırdı bak. Ayağıma takıldı ya sadece. Ayağıma takıldı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu strap benim olmadığı için sarışı da farklı. Demiri takacağım, sonra atacağım. Demin de öyle yaptım da ayağıma takıldı. Evet, bu sefer atacağız. Ya böyle bir şey olamaz ya. Keşke üstüne çıktığımda o zaman şey yapsaydım. Ulan bazen kafamı var ya. Kötü oldu. Neyse, sıkıntı yok. Bir daha çıkacağım. Ah, böyle bir şey olamaz ya. Evet, hallettik yukarıdaki işimizi. Düşmeden şöyle çok sakin bir şekilde. Abimiz birisine uzaktan eğitim veriyor.
Sonra üstünden de iki tane strap edersin. Canlı yayın mı yapıyorsun?
Uzaktan eğitim veriyorsun abi. Ne için bu abi? Ne için gösterdim bunu?
Koy, koy.
Coil bağlamak için. He. Anladım abi. Eyvallah abi. Abimiz birisiyle demin ben tuttum kamerasını. Evet dostlar, şimdi işimizi hallettik. Tak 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 hemen barla strapleri sıkacağım. Ondan sonra yola koyulabiliriz. Vallahi işimiz bitti. En sevdiğim de bak ne biliyor musun? Yükü aldığımda bağladıktan sonra yola çıkıyorsun ya böyle. O ayrı bir zevk zaten. Sonra duşunu alıyorsun falan. O zaten bambaşka bir zevk. Asıl olay, yemin ediyorum, yükü bıraktıktan sonra o rahatlama hissi. ASMR videoları bile beni böyle rahatlatamaz. Sana öyle söyleyeyim. Sanki o yükü sırtımda ben taşımışım da böyle hani indirmişler, rahatlamışım böyle, sırtımdaki tüm yükü almışlar gibi hissediyorum. Rahatlıyorum yani. Seviyorum bu işi ya. Gerçekten seviyorum bu işi. Yani şurası bambaşka bir olay. Yük bağlaması etmesi vesaire. Tırın içerisindeki o zevk bambaşka bir şey. Yoruldun diyelim, kalkıp arkaya gidiyorsun, yatıyorsun, ne bileyim bilgisayarında takılıyorsun, tabletten video izliyorsun, yemek yapıyorsun, yemek yiyorsun. Çok seviyorum. Bunu da size bir nebze olsun güzel gösterebildiysem, beni örnek alabildiyseniz ki çok fazla var hani buradan biraz mütevazı olmayacağım. Yani şu anda Can abinin okuluna gelenlerin hepsi sağ olsunlar tanıyorlar, selam veriyorlar, yanıma geliyorlar, muhabbet ediyoruz. Yolda görüp gelebilirsiniz yanıma, selam verebilirsiniz, sıkıntı yok. Muhabbet ediyoruz. Truck stoplarda falan denk geldiğimiz çok insan oluyor. Çok takipçimiz oluyor. Hatta geçen bir tane anlatayım. Ontario'da bir tane abimiz, ben böyle yorulmuşum, sallana sallana truck stop'ın içerisine giriyorum. Truck stop'a girerken böyle korna sesi geldi, böyle bir anda böyle basıyor. Ya ben de sövüyorum böyle. <laughs> Küfür ettim böyle. Hani ufaktan ya ne yapıyorsun amına koyayım tarzı. Sonra abi dedi selamünaleyküm Berke dedi, ne yapıyorsun dedi, seni şeyden tanıyorum, YouTube'dan tanıyorum vesaire. İşte öyle muhabbet ettik ayaküstü. Hani adam dedi ki yani ben senin sayende geldiğim, tırcı olduğum için çok hani mutluyum. Beni bu mesleğe sevdirdin, ne bileyim bu mesleğe başlattın falan dedi. Yani böyle çok duyuyorum. Yani ben elimden geldiğince tır hayatını iyisiyle kötüsüyle size göstermeye çalışıyorum. Bir önceki videoda zaten gördünüz, karda kaldım. Ben ondan bir hafta önce ben yine kaldım arkadaşlar. Bunun videosunu hatta Instagram'da da attım. Orada 4 milyona yakın izlendi şu anda. YouTube'da da aynı şu anda 400 bine yakın izlendi. Karda kaldım. Bir tane video yaptım. Bu şekilde yani iyisiyle kötüsüyle göstertiyorum açıkçası. Böyle yani bizde yalan yok. Zaten kazanç videosu da yaptığımızda da aynı şekilde neyse anlattık. Şimdi yine şarjım bitiyor benim. 53 dakikalık görüntü almışız. Bu şekilde ben hemen barları, straplerimi sıkayım. Ondan sonra yola çıkalım. Yolda görüşürüz. Lavs'a gideceğim. Lavs'tan duş alacağım. Ondan sonra bir yemek yaparım. Ver elini Colorado. Dale.
Arkadaşlar günaydın. Loves'tayız. Kahvemizi aldık. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Dişimizi fırçaladık. Yakıtımızı da aldık. Dün gece buraya yakıt için girdim ve burada yatmaya karar verdim sonrasında. 800 mil yolum kalmıştı Colorado yükü için. Dedim ki onu da yarın hallederim. Sabah 6 gibi kalkıp. Şu anda saat 6:40 civarı falan. Aynen. Günü uyandık. Gayet enerjiyiz. Uykumuzu aldık. Bugünkü kalan mile'ı bitirmemiz gerekiyor bugün. 70. yoldan gidiyoruz. Yollar düz. Bayağı bir düz gideceğiz. Ve speed limit'te 75 oluyor. O yüzden hızlı mile atarız bugün. Allah nasip ederse yarın da yükümüzü indireceğiz. Hava artık bugün güneşli ama dışarısı çok soğuk bakın. Bakın şöyle göstereyim size. Şu yerde görmüş olduğunuz şeyler var ya. Hepsi buz kütlesi olmuş böyle. Black ice olmuş böyle. Değişik bir şey olmuş böyle var ya bak. Üstünden geçerken dikkat etmek lazım. Biz çünkü açık dorse yaptık. Onu. Zaten yollarda var ya, yollarda diyorum, truck stoplarda abi bu millet var ya bak o kadar para kazanıyor, tamam mı? Bu işten o kadar para kazanıyor. Günde insanlar kaç milyon dolar bak, kaç milyon dolar diyeyim ama. Vallahi bak. Yakıt alıyordur. Adamlar abi bir tane truck stoplarına şey atmıyorlar ya. Beton attırmıyorlar ya. Hendek kazmışlar gibi sanki var ya. Böyle görsen her yer çukur, her yer çamur. Yemin ediyorum var ya, bizim Türkiye'de olsa yani yaparlar abi. Şuraya bir beton at ya. Para kazanıyorsun abi sen ya. Geçen truck stop'tayım. Kar temizlemiyorlar ya. Karın içerisinde gezip duruyoruz. Bu arada arkadaşlar ben önceki videoda bilenler bilir. Yakıt sıkıntısı çekmiştim Travel Center Amerika yüzünden. Şu anda artık Love's kartımıza geçtik. Loves'a girip yakıtımızı alabiliyoruz artık. Çok iyi oldu bu. Loves'tan yakıtımızı aldık. Puanlarımızı Loves'tan şey yapıyoruz. Abi Love's ya. Puan muan veriyor 50 galona. Var ya ben böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir şey görmedim. Vallahi görmedim. Neyse dostlar ben yola çıktım. Şöyle göreyim, göstereyim. Hala karlı, hala soğuk. Devam ediyor. Şimdi yolumuza koyulalım. Arkadaşlar Walmart'tan ihtiyaçlarımızı alacağız şu anda. Walmart'a geldim. Park ettim şöyle. Görünüyor mu? Neredeyiz lan? Tırı göremedim, arkamdaki tırı. Burayı var ya truck stop yapmışlar bildiğin bak. 1, benimki 2, 3, 4 tane tır trailer'la beraber bak. Bobtail de değil. Normalde hani çok bobtail'le gelen oluyor, park ediyor, yatıyor, kimse bir şey demiyor ama trailer'la geldiğin zaman sıkıntı. Ama alışveriş yapıp gidebiliyorsun. Açıkçası böyle trailer'la Walmart'ta 4 tane tır yan yana ilk defa gördüm diyebilirim. Bizim Mert de bana diyor ki kanka diyor sen diyor trailer'la diyor Walmart'a nasıl giriyorsun diyor. <laughs> Tam az önce onu konuşuyorduk. Kanka baksana 4 tane tır girmiş buraya. Abi ben şu kamerayı ne zaman elime alsam telefonum çalıyor. Evet ben ihtiyaçlarımı alacağım arkadaşlar. İçeride çok çekim yapamayabilirim. Zaten biliyorsunuz Walmart yani hani artık herkes biliyor Walmart'taki ürünleri, fiyatları. Çok şey yapmaya gerek yok. Ben hemen gireyim alışverişimi yapayım hızlıca çünkü yarına yükü indirmemiz gerekiyor. İndiririz, sıkıntı değil. Onun haricinde Türk marketinden de alışverişimi yaptım dün. Sucuk aldım, şalgam aldım. Dur araba almadık. Sucuk aldık, şalgam aldık ama araba almadık. Ondan sonra Beypazarı aldım. Tamek aldım. Başka ekmek aldım. Abi elime attığım her şey niye kuruyor ya? Oğlum hiçbiri gelmiyor.
Allah Allah. Neyse onları aldım, birkaç ihtiyaç. Ortalama 50 dolar falan tuttu. Türk marketi bir tık daha pahalı oluyor genel Walmart'a göre falan, çünkü ürünler Türkiye'den geldiği için. O yüzden biz de ufak tefek sucuk mucuk alıyoruz, böyle sucuklu yumurta, tost falan yapıyoruz. Çok iyi oluyor. Şimdi ben alışverişimi yapıyorum arkadaşlar. Domates, biber, et, balık, salatalık bilmem ne alacağım hızlıca. Bundan sonra hemen devam edelim. Walmart'tan geldim. Totalde 66 dolar tuttu. Ne aldım? Vallahi şöyle et aldım. Mantar aldım. Hemen bunları da dolaba dizelim. Ondan sonra kefir aldık. İki farklı çeşitli et aldım. Ondan sonra yumurta aldım. Yumurtamız da organik. Şöyle. Şöyle bir salatamız var. Sabahları kahvaltıda salata yaparken kullandığım. Ondan sonra çöp poşetimiz var. Biberimiz var. Tabii ki olmazsa olmaz limon var arkadaşlar. Limon.
Yalarım.
Limon severim ya, sağlıklıdır, iyidir. Ekmek aldım yine bir tane şöyle tostluk için. Zeytin aldım. Tırda domates vardı da arabada kötü olmuş bak. Ondan sonra muz aldık. Salatalık aldık. Bu da diğer etimiz. Kuşbaşı etimiz. Bununla var ya bir yemek yapıyorum. Anlatamam ya. Yemin ediyorum var ya. Ya tek sıkıntım ne biliyor musunuz? Dolabımın küçük olması. Orijinal dolap olduğu için küçük. Yer olsa büyük dolaplardan koyacağım. Ben genelde büyük dolaplardan koyuyorum böyle. Üstü farklı oluyor yani. Freezer ayrı oluyor. Altı ayrı oluyor. Bildiğin ev dolabı gibi oluyor yemin ediyorum. Ondan kullanıyordum diğer tırlarda ama bunda orijinal yerini de değiştiremiyorsun. Bilmiyorum ya. Dolap sıkıntım var. Şöyle bir çikolata aldım Ferrero'dan. Birkaç tane sup aldım. Ya biliyorum sağlıklı değil ama arada böyle çorba istediğim zaman sıcak suyu koyup böyle çorba niyetine yiyorum, içiyorum yani. Ondan sonra bu kadar dostlar. Ben buraları bir hızlıca toparlayayım. Ondan sonra yola çıkalım. Hadi bakalım.
We are Turkish Airlines. We are globally yours.
Evet sayın yolcularımız, Ohio to Las Vegas yolculuğumuz şu anda aktif olarak halen devam ediyor. Kemerlerinizi sakın çıkarmayın çünkü truck numarası 2376, trailer numarası 2208 sağ şeritten devam ediyoruz efendim. Sakın ola kemerlerinizi açmayın. Şu anda Kansas'a bir mola vermek için iniyoruz arkadaşlar. Kemerlerinizi çok sıkı tutun. Daha sonrasında Berke'nin güvenli ellerinize, pilotunuza bırakın arkadaşlar. Şu anda bir saatlik molamızı verdikten sonra uçağımız tekrardan havaya kalkacak arkadaşlar. Colorado'ya 600 mil yolumuz kaldı. Yani totalde 8 saat bir yolculuğumuz daha devam edecek. Evet arkadaşlar, uçakla gidiyoruz. Uçakla 8 saat sürüyor Kansas Colorado arası. Colorado Las Vegas arası da yine bir 10 saat sürecek arkadaşlar. Colorado'da bir yük alışverişi, bir mola yapacağız, bir alışveriş yapacağız. Daha sonrasında hemen yola devam edeceğiz dostlar. Uçuşumuzu gerçekleştiriyoruz şu anda. Herkese iyi yolculuklar diler, saygılar dilerim efendim. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu anda yemek yemek için durdum. Akşam yemeği yiyeceğim. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. Sabah da Walmart'tan sonra sağlam bir kahvaltı yaptım aslında ama akşamüstü yemek yemedim. Yemek yiyeceğim. Büyük ihtimal bu bana yeterli olur diye düşünüyorum bu akşam. Salatamız var şöyle. Çoban salatamız var. 3 tane steakimiz var. Bugün Walmart'tan almıştım. 3 tanesi 11 dolar tutmuştu. Şöyle bir tane biber attım airfryer'a. Aynı közde gibi oldu. Şalgamımız var. Türk marketinden aldığımız. Şöyle karpuzumuz var. Karpuz Love's'tan almıştım. İki tanesi falan işte 5 dolara geliyor zaten Love's'tan puan kullanabiliyorsun. İki tanesi 5 dolara falan geliyor. Ona para vermiyor zaten. Bana afiyet olsun. Size iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Tekrardan hemen yemeği yedikten sonra yola koyulacağım. Yaklaşık bir 3 saatlik falan sürüş saatim kaldı. Ondan sonrasında devam edeceğiz. Akşam geç oldu. Az da yolumuz kaldı. Zaten 2-3 saate de varmış olurum. Şu anda saatimiz akşam 10 civarı. Gün içerisinde bir şey atıştırmıştım. O yüzden çok fazla acıkmadım. Şimdi sağlam yiyeceğim. 2 öğünde tamamlamış olacağız günü. Genelde 3 öğün de oluyor bazen ama genelde 2 öğün yiyorum. Gün içerisinde sürekli bir şeyler yiyorum. 70 kiloyum. Nasıl? Zargana mıyım? Bence iyiyim ya. Biraz daha kilo almak lazım bak. Bunlar hep bardan ha. Spor yapmıyorum. Vallahi bak. Afiyet olsun bana. Görüşmek üzere.